Arkadaşlar merhaba. Tekrar birlikteyiz. Size bunu sınıfta anlatmak isterdim fakat maalesef böyle olmak zorunda kaldı. Evet, bugün elektrik alanı işleyeceğiz hep birlikte. Şimdi bakın, elektrik alan dediğimiz şey nedir? Şimdi arkadaşlar, elektrik yüklü olan cisimler, noktasal cisim olsun, küresel cisim olsun ya da bir tel olsun, etrafına her zaman bir kuvvet uygulayacaktır. Şimdi bakın, biz bu kuvvetin nasıl değiştiğini, nereye kadar etkisinin olduğunu, bizim için anlamının ne olduğunu göreceğiz. Şimdi bakın, burada dikkat etmemiz gereken şey şu, noktasal mı küresel mi ona dikkat edeceğiz. Mümkün olan elektrik alanı biz şöyle tarif ediyoruz. Mümkün olan en küçük yüke, onu artı 1 olarak düşünüyoruz. Artı Q değil, artı 1. Etki eden elektriksel kuvvete biz elektrik alan diyeceğiz. Yani biz ne sorulursa sorulsun, bir yerdeki elektrik alan sorulursa oraya artı 1'i koyacağız ve ona göre yön bulacağız. Mesela şimdi biz burası artı Q yükü. Öyle değil mi? Ben buraya artı 1'i koyacağım, tamam mı? Artı artıyı ne yapar? İter. Bak, demek ki benim buradaki kuvvetim bu yönde. Peki bu kuvveti ne yapacağım ben arkadaşlar? Yazacağım. Bizim elektriksel kuvvetimiz neydi? Coulomb kuvvetiydi, hatırlayın. O da neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. İşte bakın, bizim buradaki elektrik alanımız K çarpı Q bölü D karedir. Çünkü burada ikinci bir yük yok. Ben buraya bunu ben kendim koydum. Burada aslında öyle bir yük yok. Sadece işimiz kolaylaşsın diye yaptık biz bunu. Aslında burada bir tane yük var. Yani ikinci bir Q1 olmadığı için aslında bakın bu Coulomb kuvvetinin bir Q'lu hali. O yüzden işimizi o şekilde ayarlayalım. Yani öğrenmek için kolaylaştırıcı bir şey söyleyebiliriz. Yani Q1 yükümüz yok arkadaşlar. Bir tanesi yok. Bu zaten benim uydurduğum bir yük. Evet, işte biz buna ne diyoruz? Noktasal bir yük için ya da cisim için uyguladığı elektriksel alan diyoruz. Elektriksel alanın kuvvetle ilişkisi de F eşittir. Zaten bu bakın Coulomb kuvveti elektriksel kuvveti diyebilirsin, hiç önemli değil. Demiştim zaten, elektrik alanı Q ile çarparsanız ne olur, burayı Q ile çarparsam K çarpı Q çarpı Q bölü D kare olur. Yani yine Coulomb kuvvetini bulmuş oluruz. Evet, noktasal cisim için formülümüz bu. Evet, şimdi elektrik alanla ilgili bazı özelliklerimize bakalım. Elektrik alan çizgilerimiz artı yükten dışarı doğrudur ve eksi yüke doğrudur.
Bakın artı artıyı neden iter? İşte çünkü bakın artıdan çıkıyor. Bakın benim kuvvetim artıdan çıkıyor ve o yüzden birbirlerini ne yapacaklardır? İteceklerdir. Peki yükle nasıl, doğru orantılı mıdır? Evet. Bakın burası artı 3Q, burası eksi Q. Evet, artıdan eksiye gidecek. Orada bir sorun yok ama bu yük bundan fazla olduğu için buradan daha fazla elektrik alan çizgileri çıkacak. Ve şunu bileceğiz. Elektrik alan vektörü artıdan eksiye doğrudur. Elektrik alan çizgileri birbirlerini asla kesmezler. Yani tutup da şu şunun üstünden, bu bunun üstünden geçmez arkadaşlar. Ya da bu tutup da bunun ve diğerinin mesela şunun üstünden kesinlikle geçmez. Yük fazla ise elektrik alan çizgilerimde nedir? Fazladır diyeceğiz. Evet. Şimdi bir tane soruyla bunu pekiştirelim. Bakalım. Diyor ki şekilde X ve Y küreleri, yükleri, noktasal yükler bunlar. Arada D mesafesi vardır. X yükünden ne kadar uzakta elektrik alan sıfırdır. Şimdi bakın arkadaşlar. Şunu görmenizi istiyorum. Ben buraya artı 1 Q yükünü korsam. Bakın artı 1 ortada. Bu bunu ne yapacak? Çekecek. Öyle değil mi? Bakın. Bu bunu ne yapacak? Bu da çekecek. Öyle değil mi? O zaman şimdi bakın bizim yani bu noktalarda bunun sıfır olma ihtimali var mı? Yok. O yüzden ne diyeceğim ben? Kesinlikle dışarıda bir yerde, bu tarafta bir yerde. Yani X ve Y sabitlenmiş yükler ve ben o zaman artı 1'i nereye koyacağım? Buraya koyacağım. Ben buraya artı 1'i, bakın bu farazi benim koyduğum bir yük. Aslında böyle bir yük yok. Eksi artıyı ne yapıyor arkadaşlar? Çekiyor. Bakın bu X'in uyguladığı elektrik alan. Y ne yapıyor artı 1'i? İtiyor. Bu da Y'nin uyguladığı elektrik alan. Elektrik alanın sıfır olabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Birbirine eşit olması lazım ve yazıyorum. X'inki. Yani bunun buraya uyguladığı. K, Q bölü D kare. Yani D artı D üstünün. Bunun uyguladığı K çarpı 3Q bölü D üstünün karesi. Ve ben bunları burası sadeleştirme falan yaptığımda 9 bölü D artı D üstü kare ve bunları kök içine aldığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 bölü D artı D üstü eşittir 1 bölü D üstü. İçler dışlar çarpımdan D üstünün D bölü 2 olduğunu göreceğiz. Evet. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Gördüğünüz gibi O noktasında bileşke elektrik alan nedir diyor. Yine bakın deminki ilk ikinci videomdaki Coulomb kuvveti gibi. Burada da bu elektrik alan da bir vektörel nicelik olduğu için biz bunu yine bileşenlerine ayıracağız. Şimdi bakın ben bunu böyle ve böyle bileşenlerine ayıracağım arkadaşlar. Bu ne yapmış bunu? İtmiş. Hemen de artı birimi koyuyorum. Çünkü bu bir kural. Artı biri koyacağız neresi deniyorsa. Ondan sonra bunu ben bileşenlerine ayıracağım. Burası E ise arkadaşlar burası E üstü, burası da E üstü. Çünkü birbirine eşit, bakın 1'e 1.
Şimdi ben bunu bileşenlerine ayırdım burada. Bakın böyle. Bu bunun elektrik alanı yapmış olduğu. Bu da bunun yapmış olduğu. O yüzden E üstü eşittir Q1 çarpı 3x'in karesi 9x kare. Şunun yaptığı ise E üstü eşittir K çarpı Q2 bölü 2x'in yani 4x kare. Aynı şey eşit olduğu için ben bunları birbirine eşitlersem ne çıkacak arkadaşlar? X kareler gitti. Q1 bölü Q2 9 bölü 4 ifadesi çıkacaktır. Evet, şimdi bir üçgene yerleştirdiğimizi düşünelim. Üçgen olabilir, bu daire olabilir, bu kare olabilir, dikdörtgen olabilir. Hiç önemli değil. İstenen noktaya biz artı 1 Q yükünü koyup sonra vektörel toplam yapacağız. Evet, eşkenar üçgenin köşelerine yerleştirilmiş artı Q yükünün O noktasında oluşturduğu elektrik alanda verilmiş. Bakın bu bir nicelik. Yani buna göre düşünün diyor. Bu buraya diyor E kadarlık bir elektrik alan yapıyorsa bileşke elektrik alanı bulunuz diyor. Hemen koyalım. Bakın bu E değeri yani artı Q yükünün uyguladığı elektrik alan neye eşit? Bunu yazıyorum. K çarpı 2Q bölü 2x'in karesine ben E diyeceğim. Peki bakın eşkenar üçgende burası 2x'e x, 2x'e yani tabandan x, uçtan ise 2x yani A ise 2A şeklinde uzaklıktadır ağırlık merkezimiz. Kenar ortayların kesim noktası. O yüzden biz ne diyeceğiz? Diğerlerini de bulacağız. Şimdi bak eksi 4Q'nun yaptığına bakalım. Ben ona E üstü dersem arkadaşlar ne olacak? K çarpı 4Q bölü bakın işaretleri almıyorum. Sadece yönde alıyorum işareti. Bölü 2x'in karesi. Bu buna eşit mi? Tabii ki değil. Kaç katı? 2 katı. O yüzden ben bunu 2E diyeceğim. Bu E ise bu 2E diyeceğim. Şunu yazıyorum. Bu da zaten bununla aynı etkiyi yapacak. Aynı şeye eşit. Bu da 2E olacak. Ama buraya artı 1 koyduğum için bunlar eksi olduğu için ne olacak? Bu çekecek, bu da çekecek. Yani ben şu eksi Q ile pardon eksi 4Q ile eksi 4Q yükünün çektiği şu 2E'dir. Ve aradaki açı 120'dir. Bakın çünkü bu bir eşkenar üçgen kuralıdır. Aradaki açı 120, kuvvetler birbirine eşitse bir tanesini eşitti. Şunlar gitti artık. Bunlar gitti. Bunun yerine bu var. 2E. 1E'de bunun uyguladığı elektrik alan kuvveti vardı. Toplamda aynı yönde 3E kadarlık bir elektriksel kuvvetim olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar bu çapta kuvvetler konusunda kendi paralelinizi çizme, yani x, y doğrultusunu birazcık böyle yan verebilirler. Bu ona bir örnekti. Elektrik alanı da aynı şekilde yapabilirler. Gördüğünüz gibi Q1 ve Q2 yükleri O noktasında bir elektrik alan oluşturuyor. O burası. Yazmayı unutmuşuz. Evet. Elektrik alan E kadardır. Dolayısıyla Q1 bölü Q2 nedir? Şimdi bakın arkadaşlar.
Ben şunu unutmayın. Bakın. Bakıyorum. Böyle bu doğrultuda bir elektrik alanı uygulayacak. Bu da bu doğrultuda. Ama bakın kesinlikle bunların kesim noktasında değil. Bak ben şunun şu paraleli çizerek bundaki kesim noktasını buluyorum. Anlaşıldı mı? Çünkü biz zaten bakın X, Y koordinatını çizerken nasıl çiziyoruz? Mesela ben şunu şöyle çizerken ne yapıyorum bak? Ben bunu böyle çiziyorum. Bak aslında şuna paralel çiziyorum. Peki ben şuraya paralel çizerken kime çiziyorum? Şuna paralel çiziyorum. O yüzden de ben bunu uzattım. Kimi? Bak şunu şuraya taşıyacağım. Bak şu köşegenden geçen bir şey. Köşegenden geçen bir şey. İşte bakın bu. Bu buna paralel. Dolayısıyla bu buna paralel olduğu için arkadaşlar bunun yaptığı elektrik alan ne kadardır? Bir köşegen bir de yarım köşegen. Diğerine geçiyorum ben. Bunun yaptığı elektrik alanı bulmak için. Bakın bu sefer buna. Peki bu ne? Bu ne arkadaşlar? O da köşegenden geçiyor öyle değil mi? Bu sefer ona paralel çizeceğim. Yani şuna paralel çizeceğim. O da şu değil mi? Bakın tam şöyle, şöyle, şöyle bakın. Bak çizdim. Tam köşegenden geçen bu sefer de şuna paralel çizdim. Bu ne kadar? Yarım köşegen kadardır. Bak bu 1,5 köşegen, bu yarım köşegen. O zaman ben her yarım köşegene E dersem ne olacak arkadaşlar? Ya da E üstü dersem her yarım köşegene, o zaman bu 1,5 E üstü olacak. Ondan sonra da götürüp yerine yazacağım. Evet, şimdi E1'in yaptığı, yani şu Q1'in yaptığı E1 E üstü eşittir. Buna ben yarım köşegen demiştim. K çarpı Q1 bölü D'nin karesi. Bakın uzaklıklarda Allah'tan burada eşit verilmiş. E2 ise 3E bölü 2 1,5'tu hatırlayın. O da K çarpı Q2 bölü D kareydi. Buradan da bunları oranlarsam arkadaşlar 2 bölü 3 sonucu çıkacaktır. Evet. Şimdi bizim en çok potansiyelde, iş potansiyeli de girince ondan sonra karışacak bir konu. Potansiyel enerji girince. Ama en çok dikkat edilmesi gereken şey şu. Kürenin elektrik alanı nasıl olur? Şimdi biz arkadaşlar içi boşluklu olsun, dolu olsun, yuvarlak cisimlerin içinde yükün olmadığını, bütün yükün dışarıda olduğunu görmüştük. İşte içte yük olmamasından dolayı zaten elektrik alanımız sıfır. Yani burada yük yok ki. Hep dışında. Yani bu artı da yüklü olsa, eksi de yüklü olsa yükümüz hep dışındadır. O yüzden de nerede elektrik alanı oluşturacaktır? En erken burada oluşturacaktır.
O yüzden içinde elektrik alanım sıfır olduğu için şurada bir düzlük, yani R yarıçapın kabuğa kadar. Kabukta ise kürenin elektrik alanı ise arkadaşlar K çarpı Q bölü R karedir. D kare yerine R kare gelir. Tek fark bu. Ondan sonra uzaklık arttıkça da karesi oranında azalacağı için parabolik eğrim ne olacaktır? Ters orantı olacaktır uzaklıkla elektrik alan arasında. Evet, yine artı 1 Q yükünü buraya koyarak yön buluyoruz. Neresi istenirse artı birlik yükümü ben oraya koyuyorum. Evet, şimdi bakın bunu inceleyelim hep birlikte. Artı 2 Q yüküm var. L, M, N, R noktalarında oluşturdukları elektrik alanı birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Biz biliyoruz ki içeride neydi elektrik alanım? Sıfırdı. O'da da L'de de sıfır ama kabukta artık sıfır değil. Hemen oraya artı birimi koyuyorum. Bakın koydum. Ne yapacak? Bu artı bu artı itecek. Bakın M'deki elektrik alan yönü bu tarafa doğru. Onun değeri ne? K çarpı Q 2Q bölü 2R'nin karesi. Peki R'deki elektrik alan sorulursa arkadaşlar yine bu sefer oraya artı bir yükünü koyuyorum. Artı artı itecek. Bakın bu yönü R'dekinin. O ne? Onu yazacak olursam K çarpı 2Q bölü 3R. Bak merkezden uzaklığı alıyorum. 3R'nin karesi. Dolayısıyla M büyüktür R'den. R de büyüktür L'den diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Evet, son sorum. Eğer iç içe iki tane yüklü bir küre olursa en çok sorulan sorumuz. Merkezleri çakışık 1 ve 2 kürelerinin O, X, Y, Z, T noktalarında oluşturdukları elektrik alanı gelin hep birlikte bulalım. Şimdi bakın en içte şurada yani. Bunun bir kere elektrik alanı yoktur. Çünkü bak burada yük yok, hiç yok. O yüzden bunun buraya en erken uygulayacağı elektrik alan, yani 1'in uygulayacağı elektrik alan şurasıdır. Ve hemen X'teki soruluyorsa buraya ben ne yapıyorum? Artı 1 Q yükünü veriyorum. Ve artı artı iteceği için bak yönü böyle. Değerini yazıyorum K çarpı Q bölü R kare. Evet, bu X noktamdaki elektrik alan. Bunun yaptığı sadece bu yapar. Çünkü bu bunun içi. Bu daha bir şey yapmaz buraya. Y'dekine bakıyorum. Y ikinci yükün içi. Ya ikinci kürenin içi. O yüzden ikinci küre buraya bir şey yapmaz. Ama birinci küre buraya yapar. Oradaki elektrik alanı yazacak olursam hemen artı 1'i koyuyorum. Yönünü de buluyorum. Y noktasındaki elektrik alan K çarpı Q bölü 2R'nin, bak merkezden uzaklık 2R'nin karesi.
Evet, bu da böyle. Z noktasındaki bakıyorum, işte Z noktasında iki tane kürenin de elektrik alanı vardır arkadaşlar. Hem 2 hem 1. Birinki bak artı 1'i koyuyorum yine buraya. Bir ne yapacak? Bunu itecek. Bu eksi olduğu için ne yapacak arkadaşlar? Çekecek. O yüzden ikisini de yazıyorum. 1 dediğim şey neye eşit? Yani birinci kürenin K, Q bölü 3R. Çünkü merkezden uzaklığım 3R. Ama diğeri ne? Diğeri onun yükü 2Q'ydu. K çarpı 2Q bölü merkezden uzaklık 3R. Gördüğünüz gibi kim büyük? Tabii ki bu büyük. O yüzden bundan bunu çıkaracağım. Yani buradaki elektrik alanım E2 yönünde ve değeri de bu olacak. Evet. Şimdi T noktasına bakalım. Tabii ki T noktasında da iki kürede etki edecek. Hemen artı 1'i koyuyorum. E3 dediğim şey bu 1'in yaptığı. E4 dediğim şey de 2'nin yaptığı. İkinci kürenin yaptığı elektrik alan çekiyor, itiyor. Bunları yazıyorum. Evet, K çarpı Q bölü 4R'nin karesi. K çarpı 2Q bölü 4R'nin karesi. Ve buradan hangisi büyük olacak arkadaşlar? Tabii ki bu. O yüzden bundan bunu çıkaracağım. E4 yönünde olacak. Yani buradaki elektrik alan bu tarafa doğru. Ve büyüklüğü de çıkarma işlemi yaptığımda K çarpı Q bölü 16R kare olacak. Bunları ister soruda büyüklüğüne göre sıralayın diyebilir. Ya da işte buradaki elektrik alanı buradaki elektrik alanı oranını sorabilir. Ya da şunu diyebilir, buradaki elektrik alan E ise buradaki kaç ya da buradaki E ise buradaki kaç diyebilir. Artık buna göre biz oranlayacağız. Hepinize teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşumdur.